Hmm. Merhaba, Yemek Okulumuza hoş geldiniz. YouTube kanalımıza böyle bol bol isteklerden bir tanesi de soğuk kahveydi. Artık çok sıcak. Soğuk kahve yap bize, soğuk kahve. Şimdi size üç tane soğuk kahve yapacağım. Bunlardan bir tanesi böyle tam böyle hardcore kahve sevenler için olan ve onun adı aslında bizim burada yapılan bahar kahvesi. İkincisi daha böyle lezzetli, tatlı, böyle satın aldıklarımıza benzeyen bir tane. Bir tane de böyle artık bu işin hani suyunu çıkarıp diyeti sallayalım, ne yapalım falan, bir dahaki hayata diyet yaparız diye olabilecek üçüncü kahve tarifi. Bunların hepsini beş dakika içerisinde anlatacağım. İlk başta bahar kahvesi, soğuk kahve. Şimdi muhakkak bizim atölyede e, filtre kahve kaynar. Ofislerde de olabilir. Buna kalanı oluyor böyle akşam veya hani herkes kahvesini içtikten sonra. O kalanı alıp bir buz kabına dökün. Sonra şöyle açıyorum. Bunu direkt şöyle bir maşrapaya koyuyorum. Şimdi bunda sizin istediğiniz şey nedir? Ona göre fark edecektir. Hatta şu parçaları da koydum. Eğer ben böyle çok koyu kahve seviyorum derseniz bunun üzerine bir parça taze yaptığınız filtre kahveden ekliyorsunuz. Ya bu çok sert olacak derseniz de ve yaklaşık iki yüz mililitrede normal su ekliyorum. Ve soğuk kahvemiz içmek için hazır ve nazır oluyor. Hem de böyle kalmış bu, aynı şekilde bunun iced tea versiyonunu da yapacağız. Hem çay için hem de kahve için kalmış kahveleri de değerlendirdiğiniz acayip lezzetli, gayet de sert soğuk birinci kahve hazır. Bu şekilde bir beş dakika içerisinde tamamen hazır olacak. Ondan sonra bardakları döküp içebilirsiniz. Gelelim ikinci kahveye. İkinci kahve isterseniz bu hani granül kahvelerle de yapabilirsiniz ama daha sağlıklı bizim Türk kahvemiz var. Türk kahvesi çok ince çekildiği için e, o granül kahveler gibi hani hiç filtreye gerek ol- olmadan kullanabileceğimiz bir kahve. Kaynar su ekliyorum ama çok kaynar olması önemli. İki çorba kaşığı koydum. Yaklaşık da böyle bir üç yüz mililitre kadar falan da su ekliyorum. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ki Türk kahvesi iyice açılabilsin. otuz saniye falan karıştırın. Türk kahvesi bu modern zamanlar kahvelerine yenilmemesi gerekecek kadar güzel bir e, kültürümüz var. Buna sahip çıkmamız lazım. Genç, yaşlı herkesin. Bir de eğer size çok sert geliyorsa bu hazır satın aldıklarınız, bu kahve dükkanlarından az kavrulmuş ve de aslında Etiyopya. Yani nedir, Osmanlı'ya nereden geldi kahve biliyor musunuz?
Bilen yok. Vallahi mı? Yemen. Ee, Yemen'den gelir Osmanlı'ya kahve. Yemen kahvesi nedir? Afrika. Aslında yani bizim Osmanlı zamanında içilen kahvemiz Afrika'dan. Dolayısıyla Etiyopya, Arabika Etiyopya çekirdeği derseniz böyle fındık fıstık kokulu çok hafif ve az kavrulmuş bir kahveye bayılacaksınız. Yani farkına da inanamayacaksınız. Sonra müptelası olabilirsiniz. Aklınızda olsun. Şimdi güzelce de hatta tatlı bir köpük de yaptı. Şimdi buna ben buzunu ekliyorum. Daha bile arttırabiliriz. Buzun cürümünden zaten e, yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz mililitre. Bu biraz daha bile fazla olabilir. E, ve biraz da süt ekliyorum. Bu koyuluğu siz kendinize göre ayarlayın. Ondan sonra da ben biraz tatlı istiyorum derseniz birazcık bal ekleyebilirsiniz. Tatlı istemiyorsanız hiç gerek yok. Ben birazcık daha sütlü seviyorum. Ve son olarak ufak bir dokunuş. Ee, bu fındık, bunun fındığı, bademi böyle şuruplar satılıyor. Eminönü'nde bol bol var. Böyle küçükleri de bazı kahvecilerde satılıyor. Ve Türkiye'de yapıyorlar bir kısmını, gayet de güzel. Bu böyle tatlı bir hani hazır satılan kahvelerde aromalar oluyor ya. O aromayı katabilmek için böyle bir çorba kaşığı, bir buçuk çorba kaşığı ekleyebilirsiniz. Bunun üzerine de şimdi koyduğunuz zaman oh mis gibi kokuyor. Hatta hatırlarsan Bahar, ben bu kahveyi yazın çok içerim. Böyle klima falan da yoktu burada hiç. beş altı yedi yıl evvel ilk geldiğinde mucize lezzetleri çekeceğimizi Bahar'a bu kahveden yapmıştım. Bu da çok lezzetli oldu ama bilmiyordum ki o tatlı ve sütlü kahveler içmiyormuş. Şimdi bunun üzerine ben diyelim dışarı çıkacaksınız. Kumsala gideceksiniz. O zamana kadar buzdolabında bekleyebilir. Çıkarken son üzerine buzlarını ekleyip kapağını kapatın. Ondan sonra hatta şunu da yapabilirsiniz. Ailenin diğer fertleri e, içmesini istiyorsanız. Refika'nın nındır diyebilirsiniz. Ya da sevdiğiniz bir insanı e, plaja götürmek istersiniz. Ona özel yapmak isterseniz bir tane kavanoz. Böyle yapıp üzerine istediğiniz tatlı tatlı notları da yazabilirsiniz. İkinci kahvede hazır nazır. Üzerine son buzlarını eklemek için bekliyor. Gelelim üçüncü kahveye. Üçüncü kahvede isterseniz filtre kahve kullanabilirsiniz. İsterseniz de Türk kahvesi, isterseniz de dediğim gibi o granül kahvelerden. Böyle bir dolu çorba kaşığı Türk kahvesini koyuyorum. Üçte birini bardağın dolduracak kadar kaynar su ekliyorum.
Güzelce karıştırıyorum. Kahvenin telveleri ağzıma gelirse güzel olmaz derseniz zaten bekleyince dibine çöküyor. Ama karıştırarak yiyebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Ve şimdi bunu buzları içine atıyorum. Epeyce bir buz yiyecek. Buzunu ekledim. Azıcık süt isteyenler süt ekleyebilirler. Yavaş yavaş böyle altına girecek. Şimdi ben bunun üzerine bir parça böyle bisküvi içi kremalı bisküvi içine atıyorum. Bunlar hafif eriyecekler. Çikolata rendeliyorum. Bu kahvenin tadını güzelleştirecek. Birazcık da tatlılık katacak. Arzu ederseniz normal şeker, arzu ederseniz de birazcık bal da koyabilirsiniz. Sonra bu böyle kutu kremayı aldım, çırptım, çırptım, çırptım. Ondan sonra da bunu böyle bir krema torbasına koydum. Bunu da böyle etrafından geçiyorum. Evet. Bunun üzerine isterseniz şöyle bir parça kahve, isterseniz de birazcık daha ince böyle çikolatacıklar ekleyebiliriz. Bunun şekerini dediğim gibi böyle iki üç çorba kaşığına kadar kendi ağız tadınıza göre isterseniz ayarlayabilirsiniz. Ben bir parça daha da bu bisküvilerden koyuyorum. Kalanı da ağaç payı olarak yiyorum. Üçüncü kahvem de hazır. Bu buzlarını da eklediğim bu kahveler tamamdır. Fakat son kahveye bir şey unuttum. Minik minik çiçekler. Son dakika bunu böyle bahçeden de alabilirsiniz. Lavanta şu an e, yavaş yavaş var. Ve üstüne bir de çiçeklerle süsleyebilirsiniz. Üç kahve hazır. Biz bunları afiyetle sizin için e, içeceğiz. Ekip bakacak. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendi tarifleriniz varsa ne olur onları da bana aşağıdan yazın. Daha sonra ilerleyen zamanlarda bu kahvelerden daha bol bol yapalım.